Kan gelir her gözyaşımdan gülüm aman, ne çektim cahil başımdan. Tutacak dalım kalmadı ağlaram can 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 ataşımdan. Tutacak dalım kalmadı ağlaram can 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 ataşımdan. Kınıfır bedrenk olur, aşka düşen denk olur. Karanfil bedrenk olur, aşka düşen denk olur. İsterem başıya gele, ah bir gele, vah bir gele, göresen ne renk olur. İsterem başıya gele, ah bir gele, vah bir gele, göresen ne renk olur.
Bu türkü ile
Ablam ne oldu ablam? Bizi de perişan ettin burada.
ilgili bir şey söylemek istiyorum.
Ay
Bu türkünün
Evet.
kıyamam.
1960'lı yıllarda bestesini yapıyor. İbrahim Özkan abimiz, Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Daha
Yeni 2 ay oldu vefat edeli bir ay.
yani az da fazla olabilir. En son ya kalbi ni böyle bir çantada taşıyordu, biliyor musunuz? En son artık o dereceye varmıştı.
Allah rahmet eylesin.
Böyle bir sorunu vardı.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Böyle yani bu türküyü de o kadar güzel bir eser yapmış ki.
Çok çok.
Aynen öyle. Ben de her zaman olduğu gibi önce
Yani çok da
Alişan evet ilk söylediğinden
senden dinleyip sonra kaset.
eyvallah eyvallah, ne demek?
beri hakikaten hepimiz çok etkileniyoruz.
Ağzına sağlık senin.
Aramızda etkilenen tabii ki seyircilerimiz de oluyor. Galiba konuşmak istemiyor.
Olsun olsun, olsun, rahatlamıştır daha iyi.
Evet.
Rahatlamışsınızdır belki. İyi gelmiştir. Türküler güzeldir.
Evet.
Peki bir türkü daha yapalım
Bir türkü daha mı yapsak?
<clears throat> O zaman
isterseniz.
Bir Urfa'nın etrafı yapalım, ona bağlayalım.
tabii ki.
Allah Allah.
Urfa türküsü.
Allah Allah.
Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar ane ane. Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar ane ane. İçerim yanıyor Yar yar gözlerim ağlar. İçerim yanıyor kardeş, gözlerim ağlar. Benim zalim derdim cihanı dağlar aman aman. Benim zalim derdim cihanı dağlar aman aman. Gezme ceylan bu dağlarda, seni avlarlar. Anaydan babaydan yardan ayrı koyarlar. Gezme ceylan bu dağlarda, seni avlarlar. Anaydan babaydan yardan ayrı koyarlar. Urfa dağlarında gezer bir ceylan aman aman. Urfa dağlarında gezer bir ceylan aman aman. Yavrusunu kaybetmiş ağlıyor yaman. Yavrusunu kaybetmiş ağlıyor yaman. Benim bu derdime bulunmaz derman aman aman. Benim bu derdime bulunmaz derman aman aman. Gezme ceylan bu dağlarda, seni avlarlar. Anaydan babaydan yardan ayrı koyarlar. Gezme ceylan bu dağlarda, seni avlarlar. Anaydan babaydan yardan ayrı koyarlar.
Evet, etler biraz parça olarak büyük olduğu için Ali şu an onları birazcık daha soteliyor. Sen istersen açılışı yap.
Evet. Alişan'ın... Bana niye bakmıyor ya? Bana baksana. <laughs> Alişan'ın mutfağına hoş geldiniz. Bugün mutfaktaki konuğumuz değerli türküleri. <laughs> Programımıza renk kattı.
Değerli etleriyle de.
Hüseyin Turan
Turan Beyefendi
<laughs> Çok teşekkür ederim.
bize ne yapacaktın abi?
Etli bulgur pilavı yapacağız bugün.
Evet ama reklam siz VTR izlerken o da soruyor.
Ya şey ya uzun zamandır
<laughs> Yağ mı önce atacaktım etimi?
Ama olabilir şimdi canlı yayın yemek yapmak başka bir şey.
tabii yani evet yani aynen öyle.
İnsan heyecanlanır yani.
Yani o kadar olsaydı zaten hani şey olurdum, aşçı olurdum.
Alişan'ın da kestiği tarafa şeyi çıplak elli olup bıçağın tarafına eldiven giymesi artık Türk televizyonlarında bir şey idol haline geldi.
Abi ne yapayım, baktım eldiveni kestim olmadı.
Bak bunu da öğretebilirim sana.
Eldiveni kesti ya.
Yemin et. Yap bakayım.
Öyle değil abi, koy buraya.
He.
Ha böyle aşağı.
Yani bu oynamıyor, bu sabit duruyor bak.
Ha.
Bu şekilde daha şey yaparsın.
Ben onu bakmadan yapıyorum abi.
Bakmadan ama
Dikkat et. Ama sen bunu oynatıyorsun bak. Bu
He?
onu oynatmayacaksın.
tabii sabit duracak o.
Onu sadece bunu yapacaksın. Ha. <laughs> Peki etlerimizi soteliyoruz.
Sen bir şeyleri, malzemeleri say Hüseyin abi.
Abi şimdi soğan tabii ki.
Buyurun.
Salça, işte yağ. Ben şey koymayacağım ama oraya koyulmuş ama.
Sarımsak koymayacaksınız. Güzel olurdu ama ya.
Yani evet.
Sarımsak yakışır mı? Yakışır.
Bilmiyorum hani bir parça belki olabilir hani hafif şey.
Bir minik.
Evet. İşte ve tabii ki ıslatılmış bulgur. Etleri önce kavuracağız. Etler biterse yani bir zahmet etleri alabilir miyim?
Alişan hakikaten ne kestin, ne
Bu kadar yeter herhalde ya.
Yeter mi abi?
Tabii bu kadar yeter.
kestin ya.
Öbürü de artık.
Tamam ben bunu programdan sonra ben bunu kavururum.
Bitiremedi ya, inanamıyorum.
Sen bunu kaldır, kaldır bunu buzdolabına.
Tamam onu bir.
Programdan sonra yeriz onu.
Kaldır bunu buzdolabına, sonra yeriz.
Şimdi vallahi ya ben bir miktar şeyle yağla birlikte yine de yapayım onu.
Ay!
Yağ vereyim mi?
Dolap üstüme çöküyordu. Hüseyin abi sen ilk defa mı canlı yayında yemek yapıyorsun, daha önce yaptınız mı?
Evet. Bu kadar yeter mi abi?
Yok yok aman abi.
Ne yaptın ya?
Çok mu?
Dur dur abi. Ya daha sonra işte takviye yaparız ya.
Allah aşkına Alişan'a bir şey bırakmayın. Tahta kaşıkla
Evet ya. Bak işte gördün mü şaşırt.
Zaten tahta kaşıkları almasak yanıyormuş.